Haberin merkezinden Nora TV ana haber bülteninden herkese iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Aksaray ve Türkiye'nin en sıcak başlıklarından derlediğimiz ana haber bültenine başlıyoruz. Önceliğimiz siyaset. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün AK Parti Genel Merkezi'nde grup toplantısında konuştu. Yaptığı konuşmada Özgür Özel'e çağrısı vardı.
Burada şu noktanın altını öncelikle tekrar çizmek isterim. Cumhuriyet belli bir şahsın, belli bir zümrenin, belli bir kitlenin, belli bir mezhebin, meşrebin, etnik kökenin cumhuriyeti değildir. Bu cumhuriyet zenginin olduğu kadar yoksulun da cumhuriyetidir. Bu cumhuriyet ne kadar batılının, ne kadar güneylinin cumhuriyeti ise o kadar da kuzeylinin, o kadar da doğulunun cumhuriyetidir. Bu cumhuriyet Alevi'nin de Sünni'nin de cumhuriyetidir. Bu cumhuriyet sağın da solun da cumhuriyetidir. Bu cumhuriyet çoğun da cumhuriyetidir, azın da cumhuriyetidir. Bu millet değil kendinin, bütün bu coğrafyanın, mazlum ve mağdurların, ezilenlerin, kimsesizlerin, hatta tüm insanlığın umudu bir millettir. Unutmayın, düşersek yeniden doğruluruz. Yanarsak küllerimizden yeniden doğarız. Yıkılırsak yeniden dimdik ayağa kalkarız. Kolumuzu, kanadımızı kesseler daha gür, daha köklü, daha güçlü bir fidana dönüşürüz. Kimse bizi yanlış bellemesin. Hele hele bu milletin hiçbir ferdi korku, ümitsizlik, yeis, karamsarlık içinde olmasın. İşte onun için söylüyorum. Bu cumhuriyet korkmaz. Korku cumhuriyetimizin bir vasfı asla ve asla olamaz. Biz İstiklal Marşı bile korkma diye başlayan bir milletiz. Kardeşlerim, Türk ile Kürdün kardeşliğini büyütmek için ne yapılması gerekiyorsa, nasıl yapılması gerekiyorsa hemen hepsini yaptık, denedik, tecrübe ettik. Fakat her seferinde karşımıza bir duvar, bir ihanet, bir alçaklık çıktı. Sorundan beslenenler sorunun çözülmesine engel oldular. Terörden beslenenler terörün bitmesini istemediler. Şiddetten nemalananlar şiddetin sona ermesine rıza göstermediler. Terör belası başta olmak üzere kronik sorunlarımızı çözmek, kardeşliği pekiştirmek, Türkiye'yi kardeşlik ekseninde büyütmek için bugün önümüze bir kez daha bulunmaz bir imkan çıkmıştır. Cumhur İttifakı'ndaki yol arkadaşımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye, tüm Milliyetçi Hareket Partisi camiasına, grubum adına, aziz milletim adına selam ve şükranlarımı tekrar ifade ediyorum. CHP'nin Sayın Özel'in genel başkanlığında tarihin bu önemli kırılma noktasında doğru yerde duracağına, kardeşliğin safında yer alacağına ben yürekten inanmak istiyorum. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Türkiye içinde şartlar müsait hale gelmişken, fakat söyledim söylüyorum, bir hukuk devleti içerisinde PKK terör örgütünün özellikle attığı adımlardan rahatsız olan Sayın Özel'e de bundan rahatsız olma. Bu işi öğreneceksin. Hukuksuzluk nedir? Bunu da öğreneceksin. Dolayısıyla şunu bilmen lazım. Hukuksuzluğun olduğu bir yerde adalet olmaz. Hukuksuzluğun olduğu bir yerde adil bir yönetim biçimi olmaz. Bunları öğrenmeye mecbursun.
Haberimize siyasetin gündeminden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun programdan devam ediyoruz. Erdoğan dün Gökbey helikopterinin Jandarma Genel Komutanı'na teslimatında konuştu. Erdoğan Gökbey helikopterine kendi imzasını ve Zahide Güçlü'nün adını yazdı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, TUSAŞ Merkez Yerleşkesi'nde T-625 Gökbey helikopter teslimat töreninde konuştu. TUSAŞ'taki tören Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla gerçekti. Yerli ve milli genel maksat helikopteri Gökbey envantere girdi.
Hainlere inat, daha fazla çalışacağız. Alçaklara inat, daha fazla üreteceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TUSAŞ Merkez Yerleşkesi'nde T-625 Gökbey helikopter teslimat töreninde konuştu. Konuşmasının ardından T-625 Gökbey'i imzalayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, TUSAŞ saldırısında şehit olan mühendis Zahide Güçlü Ekici'nin de ismini Gökbey'e yazdı. Ardından kokpite geçen Erdoğan, yerli ve milli teknolojilerle üretilen helikopteri inceledi ve bilgi aldı. Erdoğan, Cumhuriyet Bayramı'na özel konuşmasında milletin korku ve karamsarlık içinde olmaması gerektiğini vurgulayarak "Bu Cumhuriyet korkmaz" ifadesini kullandı. Erdoğan, bu anlamlı konuşmasının ardından eşi Emine Erdoğan ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi sergi salonunda düzenlenen 29 Ekim özel programına katıldı. Program sırasında yanına gelen küçük bir kız çocuğuyla fotoğraf çektiren Erdoğan'ın bu anları dikkat çekti.
Birlikte icra edeceği Seni Seviyorum eseriyle başlayacak. Ardından milletimizin birlik ve beraberlik duyguları.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlaması Aksaray'da dün akşam yoğun ilgiyle karşılandı. Valilik tarafından düzenlenen programda Aksaray Necip Fazıl Kısakürek Caddesi'nden başlayıp 15 Temmuz Milli İrade Meydanı'na kadar Fener Alayı yürüyüşü vardı.
Mutlu günümüz Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. Yıl dönümünü hep birlikte kutluyoruz. Sabah 10'dan bu yana tüm gençlerimizle, tüm kadınlarımızla, Aksaraylı bütün hemşehrilerimizle bugünü şu saate kadar doya doya kutladık. Amacımız Türk gençliğine olan emanetimizi herkese hatırlatmak. Birlik ve beraberliğimizi dinç ve dinamik tutmak. Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda olan birlik ve beraberlik manevi ruhu sürekli zinde tutmak. Çok şükür bunu bugün gözlemledik, bunu gördük. En çok da gençlerimizde bu heyecanı, bu mutluluğu, bu etkinliğin heyecanı görmek Aksaray Valisi olarak beni çok mutlu etti. Evet, bu heyecanı inşallah sürekli yaşatacağız. Cumhuriyetimizi binlerce yıl yaşatacağız. Cumhuriyet demek özgürlük demek. Cumhuriyet demek hayat demek. Cumhuriyet demek oksijen demek. Cumhuriyet demek her şey demek. O nedenle Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümünü bundan böyle de aynı heyecanla Devam edeceğiz. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına, rahmete göç eden bütün gazilerimize hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Hayatta da olan bütün gazilerimize sağlıklı, huzurlu, güzel bir ömür diliyorum. Ve sabahtan beri bu etkinliğe destek veren başta Milli Eğitim'deki öğrencilerimize, Jandarma Özel Harekat Kuvvetleri'ne ve bütün gençliğimize, organizatörlere, Milli Eğitim İl Müdürlüğü'ne, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne, tüm kamu kuruluşlarımızın temsilcilerine yürekten teşekkür ediyorum. Tekrar Cumhuriyet'in 101. yıl dönümünü içtenlikle kutluyorum. Sağlıcakla kalın. Sağ olun, var olun.
Aksaray Valiliği 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle dün akşam saatlerinde son kez program yaptı. Yaptığı programda şehit ailelerini ve il protokolünü ağırladılar.
Hoş geldiniz. Sağ olun. İyi akşamlar. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Çok geçmiş olsun. Selam söyleyin. İyi akşamlar başkanım. Hoş geldiniz.
Bayramımız tekrar kutlu olsun. Yüzyıllarca topraklarda nice bayramlar inşallah. İyi akşamlar. Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Hoş geldiniz müdürüm. Sağ olun.
Maşallah ya. Allah seni nazardan korusun. Sana helal olsun. Bu güzel gecemize hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet maşallah. Hepinizle gurur duyuyorum. Aksaraylılar olarak bugün hepinizi her yerde gördüm. Çocuklarımızla, gençlerimizle, öğrencilerimizle, yaşlılarımızla, iş adamlarımızla, bürokratlarımızla, siyasetçilerimizle sabah 10'dan beri sokaklardayız. Dolaşıyoruz, bütünleşiyoruz. Bu heyecanı paylaşıyoruz. Evet, bugün gerçekten ben Çanakkale'deki heyecanı Aksaray'da gördüm. Kurtuluş Savaşı'ndaki heyecanı Aksaray'da gördüm. Kurtuluş Savaşı'ndaki bütünleşmeyi, Çanakkale Savaşı'ndaki iman gücünü gerçekten bütün gençlikte gördüm. Bu benim için büyük bir gurur vesilesidir. Ben hepinizi alkışlıyorum ve alkış istiyorum Aksaray halkına.
Cumhuriyet Bayramı'ndan bayrama canlı yayın açıp para kazanıyor. Bazı vatandaşların tepkilerine neden alırken bazı vatandaşların Atatürk'e benzediği için sevgisine hedef alıyor.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu yaşarken sosyal medyada tekrar gündem olan ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olan fiziksel benzerliği ile tanınan bir kişi açtığı canlı yayınlarda Atatürk'ün sözlerini kullanarak halkın duygularına hitap eden konuşmalar yaparak bağış topluyor. Ancak bu durum sosyal medya kullanıcıları ve birçok vatandaş tarafından tepkiyle karşılanıyor. Geçtiğimiz yılda benzer yöntemlerle gündeme gelen ve bazı kişilerin parasını gasp ettiği iddialarıyla eleştirilen kişi, bu yıl yine benzer bir şekilde insanların duygularını sömürdüğü gerekçesiyle eleştirilerin odağı haline geldi. Yetkililer bu tür kişi ve hesaplara karşı dikkatli olunması konusunda uyarılarda bulunurken, uzmanlar özellikle sosyal medya üzerinden yapılan bağış ve destek taleplerine karşı halkın daha dikkatli olması gerektiğini belirtiyor.
Dün sosyal medyanın gündemine bir video düştü. O videoda seyir halindeki Türk vatandaşlar yol kenarında bekleyen bir vatandaşa selam verdi. O vatandaş Çinliydi. Zurnayı çaldı.
Çinli olduğu öne sürülen bir kişinin kendisine selam veren vatandaşlara zurnayı çalarak cevap verdiği görüntüler büyük ilgi topladı.
Nereye gidiyorsun?
Görüntülerde otomobille yoldan geçen vatandaşlar nereye gidiyorsunuz diye sordu. Videoda vatandaşlara cevap vermek yerine zurna çalmaya başlayan Çinli, küçük solosunun arabadakileri eliyle selam verdi.
Nereye gidiyorsun?
Vatandaşlar da zurna icrasının ardından Çinli adama kendine iyi bak dedikten sonra yoluna devam etti.
Kendine iyi bak.
Dün akşam saatlerinde Aksaray merkezde bir kaza oldu. Kaza enteresan ve ilginçti. Vatandaş kullandığı arabanın hakimiyetini kaybedince eski hastanenin duvarına çarptı. O vatandaş alkollü de değildi ancak ne olduğunu henüz anlamamıştı. Şaşkın şaşkın etrafa bakarken olayı anlamaya çalışıyordu.
Aksaray Zafer Mahallesi Nevşehir Caddesi'nde gece saat 1 civarında meydana gelen trafik kazasında bir sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıktı.
Belediye kendi arabası. Kasko olsaydı en azından kaskodan herhangi bir yerine zararı yok zaten. Duvarına zararı yok.
Eski hastanenin duvarına çarptı. Kazada şans eseri herhangi bir yaralanma yaşanmazken olay yerinde yapılan incelemenin ardından araç çekici yardımıyla kaldırıldı.
Sen dur deyinceye kadar bir şu şekilde üfleyin. Devam edin. Tamam.
Olay yerine gelen çevredeki vatandaşlardan biri, bir anda büyük bir gürültü duydum. Dışarı çıktığımda aracın duvara çarptığını gördüm. Neyse ki kimseye bir şey olmadı diyerek olay anını anlattı.
İçinden iki kişi çıktı.
Uzaktan mı gördün?
Ben şurada oturuyorum. Pencereden gördüm o sesi duyunca. Şimdi çarpma sesi duydum. Çarpma sesinden sonra iki kişi çıktı, şöyle gittiler. Sonra bir karşıdan araba geldi. Onlar bir durdu. Telefon ışığıyla baktılar falan. O şekilde yani.
Adalet ve Kalkınma Partisi bir etkinlik düzenliyor. Tüm Türkiye'nin il ve ilçelerinde düzenlediği etkinlikte Cumhurbaşkanlığına mektup yazma var. Gönderilen mektupları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın okuduğu ve sonrasında çözüm üretildiği söylendi.
15 Temmuz Milli İrade Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte partili ya da partisiz herkesin katılımı bekleniyor. Vatandaşlar, Cumhurbaşkanına iletemedikleri sorunları, istekleri, önerileri veya dileklerini el yazılarıyla kaleme alarak paylaşma fırsatı bulacak. Etkinliği düzenleyen AK Parti İl Başkanlığı, yazılan mektupları Cumhurbaşkanına ulaştırmayı taahhüt ediyor.
Şimdi AK Parti'mizin kongreleri hızlı bir şekilde devam ediyor. İlçelerimizi bitirdik. Merkez ilçe kongresinde bu hafta sonu 8. olağan kongremizi cumartesi günü saat 1'de kültür merkezimizde yapacağız. Bütün kongrelerimizde olduğu gibi ondan önce Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımıza, Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderimize burada vatandaşlarımız mektup yazıyor. Şikayetlerini dile getiriyor, önerilerini dile getiriyor. Çektiği sıkıntılar varsa problemlerini dile getiriyor. Cumhurbaşkanımızdan isteklerini mektup şeklinde yazarak bizzat ileterek, iletim sağlayarak Cumhurbaşkanımızla iletim sağlıyor. Bu yapılan mektuplar açılmadan Cumhurbaşkanımıza iletilecek ve Cumhurbaşkanımızın değerlendirmelerinde mektupta da yazmışlarsa iletişim numaralarını geri dönüşleri de sağlanarak vatandaşlarımıza en iyi şekilde eğer varsa problemleri, dilekleri, istekleri, çözümleri yerlerine getirilmiş olacak. Bu şekilde bir çalışmamız söz konusu. Şimdi kongrelerimizle birlikte genel merkezimizin yapmış olduğu bir çalışma 81 ilde bütün merkez ilçeler dahil, büyük şehirlerde ana ilçeler dahil, diğer ilçeler dahil bütün her yerde kongre sürecince bu yapılacak. Cumhurbaşkanımızın bizzat vatandaşımıza dokunmasıyla alakalı, vatandaşımızın problemlerini çözmesiyle alakalı yapılan genel merkezimizin yaptığı çözümlerden birisi. Biz de şimdiye kadar ilçelerde yaptık, kongrelerden önce oralarda yaptık. Aksaray'ımızda da pazar pazarında yapmıştık. Dün de salı pazarında yaptık. Bugün, yarın ve cuma günde saat 2 ve cuma günde de cuma namazının öncesi ve sonrasında olmak üzere bu çalışmalarımız devam edecek. Cumartesi günde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan Beyefendinin de katılımıyla merkez ilçemizin 8. olağan kongresini yapacağız. Bu şekilde de ilçelerimizin kongre süreci tamamlanmış olacak. Daha sonra da il kongresini hep birlikte yapacağız en kısa sürede. Bugün artık bitmek üzereydi. Kapatmayı düşünüyorduk fakat çok yoğun bir ilgi var. Kapatamadık. Olabildiğince bu ilgiyi süzmek istiyoruz. Vatandaşımızın bu ilgisini yerine getirmek istiyoruz. Yarın da saat 2'den sonra burada olacak arkadaşlarımız. Burada yazıp, kendileri yazıp mektupların içerisinde koyarak hiç açılmadan Cumhurbaşkanımıza iletecekler. Cuma günü de Cuma namazından önce ve sonra olmak üzere vatandaşlarımız dilek, istek ve şikayetlerini Cumhurbaşkanımıza direkt arada bir aracı olmadan yazıp gönderip bilgilerini arz edecekler. Şimdi cumartesi Günkü kongremizden beklentimiz Türkiye Yüzyılı mottosuyla çıktığımız son genel seçim, ondan sonraki yerel seçime, yerel seçimden sonraki bir yenilenme süreciyle birlikte kongrelerimizi yapıyoruz. Biz bu kongremize tüm dava ve yol arkadaşlarımızı, teşkilat üyelerimizi, delegelerimizi, sandık başkanlarımızı, sandık müşahitlerimizi, velhasıl bütün Aksaraylı hemşerilerimizi davet ediyoruz. Bir düğün, bu kongreler partilerin düğünüdür bir nevi. Bu düğünü de en iyi şekilde, canlı bir şekilde yaparak ilçeler düzeyinde kongrelerimizi tamamlamış olacağız. Şimdi Aksaraylı vatandaşlarımıza söyleyeceğimiz husus şu. Burada da bu ilgiyi de görüyoruz. Evet, sıkıntılarımız var, problemlerimiz var. Bu bizden de kaynaklanan bir problemler değil. Çünkü pandemi yaşadık, deprem yaşadık, savaşlar yaşadık. Bunların tezahürü var. Bu ilgiyle de görüyoruz ki vatandaşımız çözümü AK Parti'de ve lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'da görüyor. Bunu da bizzat burada müşahede ediyoruz. Bu da tabii bize mutluluk veriyor. Biraz önce dediğim gibi yarın da Cuma günü de sayın vatandaşlarımız gelip hallerini Cumhurbaşkanımıza direkt aracısız arz edebilirler. Tüm Aksaraylı hemşerilerimi cumartesi günkü Merkez İlçe Olağan Kongremize saat 1'deki Kültür Merkezi'ndeki olağan kongremize davet ediyorum. Hepsine saygı, sevgi ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
Bugün Nora TV haber ekibimiz Ervah Kabristanlığı'ndaydı. Bir rehber eşliğinde Ervah Kabristanı'nın tarihine değindiler.
Dünya üzerinde 3 farklı yerde olduğu söyleniyor. Bunlardan birisi Medine, ikincisi Şam, üçüncüsü Aksaray. Bahsettiğimiz yer Ervah Kabristanlığı. Aksaray Ervah Kabristanlığı'nda 7000 evliyanın meftun olduğu söyleniyor. Evet efendim, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş geldiniz öncelikle. İsmim Mustafa Satıcı. Bu Ervah Kabristanlığı'nın ve alttaki Somuncu Baba Minyatür Müzesi'nin rehberiyim. Gelen turistlere, özellikle yerli turistlere burayı dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum.
Dar Ervah'tır aslında buranın ismi. Yalnız halk dilinde Ervah Kabristanlığı olarak geçer. Ervah Kabristanlığı 3 yerde bulunur. Bunlardan bir tanesi Medine'deki Cennetül Baki'dir. Bir diğeri Şam'daki Bab-ı Sagir Kabristanlığı. Üçüncüsü ise şu anki içinde bulunduğumuz Ervah Kabristanlığı'dır. Burası hani manevi anlamda yüksek konuma sahip bir yerdir. Evliya Çelebi seyahatnamesinde burası için şu şekilde bahseder. Der ki Şehri Süleyha'ya geldim der. Aksaray'ın mahlası Şehri Süleyha'dır o dönem için ve Salihler şehri anlamına gelir. Şehri Süleyha'ya geldim ve ilk baştaki ilk ziyaretgahım Ervah Kabristanlığı'dır der. Ervah Kabristanlığı'dır der. Burada 7000 tane evliyanın meftun olduğu. Burada Kadir gecelerinde, Miraç gecelerinde ve diğer mübarek gecelerde göğe böyle ilahi yani mübarek nurların çıktığı ve bunu oradaki o dönem yaşayan insanların anlattığından bahseder. Ve yine buraya müteessir olarak giren, üzüntülü halde giren insanların üzüntüsü kaybolmuş, müteessirliği gitmiş, yani tebessüm halinde çıktıklarından Evliya Çelebi burada bahseder. Ve yine şöyle de bir durum vardır. Ali İmran suresinin 169. ayeti. Bu ayette şöyle yazar. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz. Onlar ölü değildirler. Onlar Rableri katında rızıklandırılmıştır der. Yani bu ayet-i kerimede biz şehitleri ölü olarak saymayız. Ama bu ayet-i kerimenin ışığında hem nebileri, evliyaları, sıddıkları da biz bu konuma almamız gerekiyor. Çünkü onlar Allah yolunda ömürlerini harcamışlardır ve Allah'a hizmet etmişlerdir. İşte burada 7000 tane evliya meftundur. Aslında bu ayet-i kerimeyle de birbirine bağlantılı oluyor. Ve yine Diyar Rum ehlinin, şöyle söyleyeyim, Diyar Rum irfan ehlinin başı olan Şeyh Hamidi Veli, yani bilinen mahlasıyla Somuncu Baba da bu mezarlıkta meftundur. Cemalettin Aksarayi burada meftundur. Şeyh Hamza Baba burada meftundur. Çarkçı Baba isimli bir müderris, o da burada meftundur ve bunun gibi ismi bilinen veya bilinmeyen birçok evliya burada meftundur. Ve yine kent merkezi olarak Aksaray eskiye dayanır. Bu mezarlığın tarihi de 650 yıllıktır bu mezarlık. Anadolu Selçuklu Devleti'nin önemli sultanlarından olan Sultan II. Kılıç Arslan döneminde buraya defin işlemleri başlamıştır diyebiliriz. Yani önemli bir yerdir. Manevi olarak büyük bir anlam yüklenmiş bir yerdir Ervah Kabristanlığı. Aksaray'da çok fazla mezarlık var. Bu mezarlıkların çoğu hani normal mezarlıktır ama burada o dönem için civar illerdeki insanlar burayı çok kutsal gördükleri için sadece Aksaray'daki evliyalar değil, civar illerdeki evliyalar, şeyhler, mollalar da buraya gömülmek istenmiştir. Çünkü burası İslam alemi için önemlidir. Yani birçok evliya burada meftundur ve bu sebepten hani önemli sayılıyor burası. Diğer mezarlıklarda olduğu gibi. Şehri Süleyha denmesinin sebebi de bu mezarlığın dışında da Aksaray'da birçok evliya vardır. Yani Şehri Süleyha denmesinin sebebi budur aslında. Çok fazla evliya, bir alim burada meftun bulunmaktadır.
Peki son olarak buradan Aksaraylı vatandaşlara ne söylemek istersiniz?
Bol bol buraya gelmelerini tavsiye ediyorum. Manevi olarak büyük bir havası var buranın. Yani ben kendim şahsım böyle manevi olarak kötü hissettiğimde kendimi buraya geliyorum ve burada hani Çilehaneye girip burada kendimle baş başa kalıyorum ve huzur eriyorum. Ve yine hani unutulmaması gereken bir yer. Özellikle yerli halkımızdan aşağıdaki Somuncu Baba Minyatür Müzemize, buralara mutlaka gelmeleri lazım ki yani ben bazen denk geliyorum mesela Somuncu Baba ile Şeyh Hamid Veli'nin aynı kişi olduğunu bilmeyen insanlar var. Yani Somuncu Baba'yı başka bir insan, Şeyh Hamid Veli'yi başka bir insan olarak biliyorlar. Ha bunlar tabii parmakla gösterecek ender, yani az sayıda kişiler ama genellikle buraya gelmelerini tavsiye ediyorum. Biz buradayız, her zaman anlatmaya çalışıyoruz burayı insanlara.
Haberin merkezinden Nora TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatinde görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.